E, iki bin yirmi bir yılında Ajax'ta forma giyerken e, Beşiktaş'a karşı forma giymiş ve iki maçı da kazanmışlardı. Şimdi Fenerbahçe formasıyla Beşiktaş'ın karşısına çıkacak. E, yani alışık olmadığı bir yere gelmiyor aslında. Nasıl bir e, atmosferin, nasıl bir doksan dakikanın kendisine beklediğini düşünüyor. Bir de ek olarak e, Türk takım arkadaşları bu e, karşılaşmanın önemiyle alakalı kendisine bir şeyler söyledi mi?
One of the most important games against uh, uh, Galatasaray and Beşiktaş. These uh, derby matches, they are most important for our fans, and uh, definitely what I say, we will do everything to to get victory and to make our fans happy.
Evet, kesinlikle sizin de belirtmiş olduğunuz gibi iki bin yirmi iki bin yirmi bir senesinde Ajax'ta forma giyerken Beşiktaş'a karşı iki maç oynadık ve bu iki maçı da kazanmasını bildik. Evet, e, kesinlikle güzel bir tecrübeydi benim açımdan ve tabii ki de biz oyuncular için büyük statlarda, taraftarların yoğun olduğu yerlerde, bu tip atmosferlerde futbol oynamaya açıkçası alışığız. Bunlar normal şey, zaten bizleri motive eden şey de bu. Zaten bundan futbol, bundan dolayı futbol oynuyoruz. Dolayısıyla atmosferin yoğunluğu, e, oradaki elektrik, e, taraftarların yaratacağı, yaratacağı o atmosfer bana göre güzel bir şey. Futbolda olması gereken şeyler. Diğer sorumuzla alakalı çok fazla konuşmadık açıkçası bu konuyla alakalı ama zaten konuşulmasına da çok gerek olduğunu zannetmiyorum. Çünkü zaten bu derbi, e, çok önemli bir derbi. Dışarıdan da görülebiliyor zaten ne kadar önemli bir derbi olduğu. Galatasaray Beşiktaş derbileri gerçekten Fenerbahçe için önemli derbilerdir. Sadece aynı zamanda, e, taraftarlarımız için de gerçekten çok önemli maçlardır bu tip maçlar. Biraz önce de ifade etmiş olduğum gibi üç puan alabilmek adına her şeyi ortaya koyacağız ki taraftarlarımızı mutlu edebilelim.